on üç bloktan oluşmakta. Burada toplamda iki yüz dokuz bağımsız bölüm bulunmakta.
Bunların hepsinin hak sahibi belli.
Başkanımızla görüştük, talepte bulunduk. Onların
Yani bizim sayımıza eksiklik mi var? Şu an yapılanlar.
Yok yok, orayı da rezerv alana koymayı istiyoruz yani rezerv.
Sahibi oldum. Ve şimdi hepsi bitti. Bir hanımla bir biz kaldık.
Sayın Cumhurbaşkanımızın e, sizlere selamları, hürmetleri var.
Aleykümselam.
Depremin ilk gün anından itibaren hep birlikte bir mücadele verdik. Allah razı olsun, siz bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız.
Evet.
Biz de devlet olarak milletimizle el ele afet bölgemizin ayağa kalkması için gereken her türlü mücadeleyi vermeye çalıştık.
Evet.
Ee, o zaman altı Şubat sonrasında bir taraftan enkaz kaldırdık, bir taraftan hasar tespiti yaptık, bir taraftan yeni konutların yerlerini seçtik, temellerini attık. E, hamdolsun bugün de e, sizin evinize gelip e, sizin mutluluğunuza e, şahitlik ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bizim için en güzeli bu.
Evet.
E, bize dua ediyorsunuz ya, e, bizim için en büyük mutluluk bu. Sizleri burada e, bu sağlam evlerde ailenizle, e, çocuklarınızla huzur içerisinde yaşıyorsunuz.
Her zaman. Evet.
E, bizim tek isteğimiz bu. E, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Çok sağ olun.
İnşallah e, tüm Malatya'da, tüm deprem bölgesinde e, biz evlerimizi teslim edene kadar tüm ekibimizle birlikte burada olacağız.
Allah razı olsun.
Yani ne eksik varsa o eksikleri bir taraftan gidereceğiz, bir taraftan takip edeceğiz.
Evet.
E, ve inşallah el birliğiyle e, yeni Akçadağ, yeni Doğanşehir'i, yeni Battalgazi'yi, yeni Yeşilyurt'u inşa edip e, Malatya'mızın inşallah yüzünü, sizlerin yüzünü güldürmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah aynı anlayışla çalışacağız. Hiç merak etmeyin. Ee, en kısa zamanda Akçadağ'daki işte bu konutlarda olduğu gibi tüm deprem bölgesinde de konutlarımızı teslim edeceğiz.
Ee, bir takım işte şeylerde, sistemlerde bulundular. Devletimiz de çok şükür.
Makinelerim halen orada kepçe kaldırmıyor, çok e, vinç kaldırmıyor.
Tüm arkadaşlarımızla birlikte devletimiz, vatandaşımızla el ele verdi. Doğanşehir'imizi, Malatya'mızı, deprem bölgemizi ayağa kaldırmak için o günden beri hep birlikte mücadele ediyoruz. Görevi Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle, tensipleriyle alır almaz hemen deprem bölgesine gelmek istedik. Ve deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın bizden beklentileri, arzusu, isteği, burada eksik bir şey var mı diye hem istişare ediyoruz hem de sizlerle hasbihal etmek için de bugün Doğanşehir'deyiz. Malatya Doğanşehir özeline baktığımızda da arkadaşlar iki bin yüz ağır hasarlı, yıkılmış ve hak sahibi olmuş vatandaşımız var. Ve bu çerçevede bin altı yüz yetmiş altı konutumuzu o zaman ilk günlerde de çalıştığımız, süreçlerini başlattığımız bin altı yüz yetmiş altı konutumuzda şehrin çeperlerinde o belirlediğimiz alanlarda yapıyoruz. Ve bunların üç yüz kırk yedisini de üç yüz kırk dokuzunu da bitirdik. Teslimlerini yine Doğanşehirli kardeşlerimize yapmaya başladık. Geri kalan yaklaşık altı yüz civarındaki konutumuz, iş yerimizde şehrin merkezi dediğimiz merkezi alan, aslında Doğanşehir'in kalbi dediğimiz alan. İstiyoruz ki Doğanşehir yaşasın. Salı günü arkadaşlarımız Doğanşehir Mahallesi ile ilgili burada bir bilgilendirme toplantısı yapacaklar. Bu toplantıda projeleri, görselleri sizlerle paylaşacaklar. Alanın geneline baktığımızda zaten yüzde doksanı yıkılmış, ağır hasarlı ve yıkık binalar. İçinde az hasarlı, hasarsız çok az bina da var. Ama yapılan çalışmalar çerçevesinde bir bütünlük içerisinde yapılması için bu binaların da projeye dahil edilmesi gerekiyor. Projeye dahil edilen az hasarsız veya hasarı olmayan binaların bugünkü değer tespitleri yapılacak. Bugünkü değer tespitleri kaç liraysa, bugün orada ev kaç liraysa, bugün orada dükkan kaç liraysa, o değer tespitleri yapıldıktan sonra vatandaşımıza bu değer tespitleri birebir söylenecek. Vatandaşımız isterse o değer karşısında parasını alabilecek, İstemezse o projeden kendi dükkanı, kendi dairesi, kendi konutu kaç tane ise aynısını aynı şekilde yeni projede olduğu yere en yakın, şerefi, şerefiyesi en yakın olacak şekliyle yapılacak ve bu şekilde de inşallah hızlı bir şekilde inşaatımızı başlatmış olacağız. Projelerimiz bir hafta içinde tamamlanmış oluyor. Bu ayın sonu veya önümüzdeki ayın başında ihale edilebilir duruma gelir. Ağustos diyelim. Ağustos ayında buranın ihalesini yapacağız. İnşallah Ağustos ayında başlayıp on iki ayda, on altı ayda projemizi tamamlamak istiyoruz.